Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 25 Aralık 2021 Cumartesi günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelinde toplamda test sayısı 357.536, vaka sayısı 20.470, vefat sayısı 145, iyileşen hasta sayısı 22.109. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın bunlar ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis sarı, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise 5.73. Aşılamada birinci doz uygulama 56 milyon 789 bin 326, ikinci doz uygulama 51 milyon 387 bin 150, üçüncü doz uygulama 16 milyon 929 bin 902.